Benim oğlum bu sene üniversiteyi kazandı. Devlet yurduna müracaat ettim. Aldığım 2 milyon 100 lira maaş. Eşim çalışmıyor. Hiç başka gelirim yok benim.
Yurt çıktı mı?
Çıkma bak onu anlatacağım size.
Ha.
Sayın Cumhurbaşkanımız çıkıyor. Türkiye'de herkese çocuklara hep yurtumuz var. Yalan konuşuyorlar diyor bizlere.
Tabii bize yalan konuşuyor diyor.
Bizlere öyle diyorlar bak.
Bize diyor, bize diyor.
Ha benim çocuğuma çıkmıyorsa 2 lira maaşımla bana yurt çıkmıyorsa ben 1500 liraya çocuğumu yurda yazdırdım, özel yurda.
Ha.
Başka yurtlara gitsem başka yönlere çevirecekler, cemaatlere çevirecekler.
Evet.
Göndermiyorum. Ha şimdi ne yapıyorum? İş arıyorum, işte bulamıyorum. Nasıl okutacağım ben bu çocuğu? Sayın Cumhurbaşkanımız diyor, 9 Eylül Üniversitesi'ni kazandı İzmir'de.
Nereye kazandı çocuk? Hangi şeyde? Bornova'da mı?
Edebiyat bölümünü kazandı.
Nerede çocuk?
Bornova'da yurtta kalacak, evet. Oradan yurta alır.
Bornova'da yurtta kayıt yaptırmadıysan Bornova Belediye Başkanımız yurt açtı. Şimdi telefon edeyim, çocuğunu alsın, götürsün. Ben sigara içmediğim için sigara kağıdına yazmıyorum. Anında sorunu çözerim.
Yazdırdık ama vekilim şimdi.
Ya ben ne yapayım kurban olduğum.
Yani parasını verdi yani.
Şimdi bak ne diyorum. Bornova'da bir sıkıntısı olursa ver telefonumu.
Tamam, ben sizi arayayım telefonu.
Ben telefonumu veriyorum.
Buna göre değil de herhangi bir sıkıntısı olsa diyor, beni
Başkanla iletişime geçerim.
Yok.
gör diyor ya Yani Bornova'da bu şekilde.
Ha.
Bornova'da Mustafa İdüğ Başkanımız yurt sorununa çözüm üretti. Benim kendi cep telefonum orada. Aradığında ben çıkarım. Normal numarayı ararsan sekreter çıkar ama cep numarasını ararsan ben çıkarım.
Tamam.
Şu açık ve net. 8 milyon üniversite öğrencisi var. 780 bin yatak yapmış. Sıkılmadan bize yalancı diyor.
Evet öyle diyor işte.
Sen şimdi kimin yalancı olduğunu çıkarttın ortaya.
Sağ ol vekilim, teşekkür ederim.
Sen de sağ ol.